Merhaba arkadaşlar, şimdi halkın GDO bilincinden bahsedeceğiz. Greenpeace Akdeniz'in 4860 kişiyle yüz yüze yaptığı anketten GDO'ya bakış konusunda önemli veriler çıktı. GDO'nun ne olduğunu bilenlerin oranı %82. GDO'nun kötü bir şey olduğunu düşünenler de %79 gibi ezici bir orana sahip. Ambalajlı bir üründe GDO olduğunu bilseniz ne yaparsınız sorusuna halk %83 oranında almam yanıtını veriyor. Bir markanın bir ürününde GDO varsa diğer ürünlerini alır mısınız sorusuna da vatandaşlar %60 oranında almam ama %22 oranında da fark etmez yanıtını veriyor. Alırım diyenler de %17 oranına ulaşabiliyor. Tarım Bakanlığı'nın yeterli denetim yapmadığını düşünenler %72 gibi bir orana ulaşırken et, süt gibi ürünlerin GDO konusunda etiketlenmesi halinde ürünlere olan güvenin artacağı düşüncesi yaygın. Etiketleme Bakanlığı'nın bu konudaki samimiyeti artırır diyenler %60'lara varırken azaltır diyenler %29'larda kalıyor.